Merhaba arkadaşlar. Burası Ağrı Doğubeyazıt davet evi yine açılmış. Şöyle görüyorsunuz. E, burası Loca davet evi yazılıyor. Eğer e, nişan, sünnet, toplantı veya ne varsa komple hepsi buraya gelebilirsiniz. Adres olarak burası Ağrı Doğubeyazıt Dilan Düğün Salonu tarafından. Şöyle görüyorsunuz. Şu taraf e, Iğdır yolu tarafından e, ve şu tarafta Çepele Okulu aşağısında. Şu gördüğünüz yer Çepele Okulu aşağısı oluyor. Eğer davet evi tutmak isteyen direkt buraya gelebilir. Şimdi içeri geçiyoruz.
Gel.
Merhaba, nasılsınız?
Eyvallah, sen nasılsın? İyi misin? Hoş gelmişsin.
Teşekkürler, sağ olasın, hayırlı olsun, teşekkürler.
Sağ olun abi, hoş geldin.
Buyurun.
Selamünaleyküm.
Gel gel.
Loca Davet Evi ailesi olarak tüm Doğubayazıt halkına selamlarımızı sunuyoruz. Biz bu davet evini özel günler böyle ne bileyim e, nişan, söz, doğum günü partisi, sünnet, mevlüt, yani evlilik yıl dönümü, evlilik teklifi, bekarlığa veda partisi, özel günlerin buluştuğu bir mekan açtık Doğubayazıt'ta. Ki bu Doğubayazıt'ta bir ihtiyaçtı yani şimdi bu bir gerçek. Yani Doğubayazıt'ın gerçekten hak ettiği bir mekanla e, baş başayız. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar, yani dükkanımız dört yüz elli metrekare.
Görüyorsunuz, e, burası davet evi, gördüğünüz gibi böyle yere ulaşıyor ve şu tarafta e, lavabo hem erkek hem de e, bayan olarak şu tarafta yapılmış ve şimdi üst kata çıkıyoruz.
Geç abi, geç.
Buyur. Evet arkadaşlar, e, şöyle görüyorsunuz. Burası gördüğünüz gibi burası, burası hem e, nişan, sünnet, bir de çiçek yeri de yapmışsınız. Çiçek şeye geçme artık gerek yoktu değil mi?
Yok hayır, çiçek konsepti bize ait. Artı <clears throat> ses sistemi, mekan, hizmet, e, gelin kahvesi, gelin balkonu, meşale eşliğiyle özel çekim, artı nişan tepsilerimiz, gelin ve damatta özel magnetler bize dahil.
Evet.
Sadece burayı tutan arkadaşlarımız sadece kameraman ve e, böyle kurabiye veya pasta vermek istiyorsa pastane ya da yemek vermek istiyorsa aşçı tutması gerekiyor arkadaşlar.
Mikrofon böyle.
Bu mekan e, özel günler böyle doğum günü partisi, sünnet, mevlüt, söz, nişan, haftalık, evlilik teklifi, evlilik yıl dönümü. Bir sürü akla gelebilecek bir sürü şey var yani. Doğubayazıt'ta bu bir ihtiyaçtı. Her şey var Vedat abi yani. Burada gerçekten iletişim numaramız beş yüz kırk dört dokuz yüz kırk üç beş yüz kırk dört dokuz yüz kırk üç elli iki yetmiş bir.
Bir iletişim numarası söyleyebilir misin? Mikrofonu böyle ses gitsin.
Yerimiz Iğdır Caddesi, Dilan Düğün Salonu karşısı, Ç P L yolu üzeri. Konum olarak da iyi bir konum, dekorasyon olarak iyi bir dekora sahip bir dükkan. Gerçekten gelip görmeniz gereken bir dükkan. Ya gelin mutfağımız var. Şöyle gösterelim.
Gelin mutfağımızda kahve çeşitlerimiz, e, yani geline özel konsept var. Yani bir nevi gelinimiz burada kahvesini yapacak. Damat orada söz ve nişan için oluşturulmuş şu gö- gördüğünüz çiçek konseptine otururken gelinimiz buradan yürüyüş şeklinde çekimi özel özel bir çekim yaparak oraya doğru yürürken güzel çekimler olacak. Balkon bilmiyorum yani bir sürü şey var yani. A- aklıma bile gelmiyor. Bazen kekeliyorum, konuşamıyorum. Çünkü çok emek verdik burada. Yani herkesi bekliyoruz. Tüm Doğubayazıt halkına hayırlı uğurlu olsun.
Bir balkonu gösterelim.
Gerisini gösterelim Vedat Usta.
İşte bir balkonu gösterelim. Burası da balkon bölümü. Şöyle görüyorsunuz.
Şu gördüğünüz köşeden damatımız orada meşale eşliğiyle gelirken gelinimiz şu şekilde Vedat abimin durduğu gibi duracak. Gelinimiz tabii bu balkon özel süslenecek. Özel konseptlerimiz de var.
Evet.
Yani fiyatımız da çok uygun. Çiçek konsepti, mekan artı gelin kahvesi. Sonra artı iki bayan personel. Nişan tepsisi, magnetleri. Çiçek konsepti bu sezona özel on beş bin lira. Herkesi bekliyoruz. Tüm Doğubayazıt halkına
Şimdi yeni, e, yeni nişanlı kişiler bunu getirmeye artık getirmeye gerek yok değil mi?
getirmesine gerek yok. Zaten burada sabit var yani.
Sizde bu sabittir.
Aynen, daha lüks bir şey isterlerse daha lüks şeyler de oluşturabiliyoruz. Yani konsept bir nevi biziz. Yani talepte bulunurlar, bulunurlarsa biz e, tabii tabii değiştirebiliyoruz.
Değiştirebiliyorsun. Sen kendin değiştiriyorsun, onlar mı getirecekler?
Ya şimdi kendileri de kendi çiçekçileri de olabilir. Yani şimdi biz de değiştirebiliriz.
Siz de değiştirebilirsiniz. Mikrofonu çek, sana az gitsin diye.
Biz de değiştirebiliriz. Onlar kendileri de getirebilir. Ki mekan zaten güvenlik açısından, ses sistemi açısından yani tabii tabii.
Ses de alıyor.
on dokuz kamera var dükkanımızda.
Kompleksi alıyor, evet.
Tabii tabii.
Size e, burada ait olmayan ne, ne nedir?
Bana burada sadece ait olmayan aşçı ve fotoğrafçı, bir de e, gelin buketi, çikolatası. Yani bunlar zaten gelin tarafının alacağı şeyler.
İstediğin gibi
Yani e, zaten fiyatlarımız çok uygun Vedat abi. on beş bin lira fiyatlarımız. Yani şunu söyleyeyim, gerçekten görülmesi gereken bir mekan yani. Gerçekten çok emek verdik burada.
istiyorsan buraya gel, buraya çek sana zahmet. Bu şey görünsün diye. Bu tarafa.
Samet, bu tarafa doğru gelir misin?
Yukarı tarafa.
Ya burada fotoğraf çekimi için bir sürü alan, arka plan, bir sürü şey var yani.
Tamamdır biz.
Tamamdır abi, orkestra şeyini falan, ses sistemi şeyini de göster abi.
Ses sistemi yapmışsınız.
Hani buraya ses sistemi de bağladık.
Şimdi burada hangi e, ses şarkı istediği zaman direkt burada açabiliyorlar.
Açabiliyorlar burada. Yani aynen televiz- televizyonumuzda zaten Android her şey var.
Evet.
Ondan hariç laptop, bilgisayar her şeye bağlanabiliyor.
Evet.
Yani mekanımız gerçekten e, böyle Görülmesi gerekiyor ya. Burayı görmeniz gerekiyor. Gelip görmeniz gerekiyor yani.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada ses sistemi komple hepsi yapılmış. Siz hangi müzik istediğiniz zaman kendiniz geliyor buradan değiştirebiliyorsunuz. Ee, ve buradaki bütün e, hangi eğlence müziği varsa direkt çaldırabilirsiniz. Tabii ki burası sadece haftalık için değil. Toplantı olsun, sünnet olsun e, veya diğer hangi e, başka ne var?
Abi her şey var ya. Bütün özel günler, mezuniyettir, ana sınıf toplantısı işte, konferans salonu, yani şöyle söyleyeyim size, nişan, söz, doğum günü partisi, sonrasında var abi, bayağı bir şey var yani, aklıma bile gelmiyor yani.
Doğum günü, her şey için buraya gelebilir.
Aynen, her şey için buraya gelebilir. Konsept biziz. Talepte bulunursa arz ederiz yani, sıkıntı yok.
Bir iletişim numarasını yine söyle. Buradaki.
beş yüz kırk dört dokuz yüz kırk üç elli iki yetmiş bir iletişim numaramızdır. Loka loka nokta davet nokta evi Instagram sayfamız. Aynı şekil Instagram sayfamızın ismini de TikTok sayfamız var. WhatsApp'tan, D M'den her şekilde ulaşabilirler. Yani e, evlilik tekliflerimizde çok güzel konseptlerimiz var. Rezervasyonlar başlamıştır abi. Tüm Doğubayazıt halkına şimdiden hayırlı olsun. Samet, istersen bir aşağı bir güzel bir şekilde gösterelim.
Evet, bir aşağı gidelim. Evet arkadaşlar, şu anda tekrardan aşağı doğru gidiyoruz. Ve burası net e, daha görünsün diye burada görünüm olsun.
Abi burası
Şöyle gördüğünüz gibi şöyle görüyorsunuz.
Samet şöyle şu şekilde şurada çektiler. Burada ufak bir oynama, halay gibi bir aktivitemiz de olabilir arkadaşlar.
Evet, şöyle görüyorsunuz. Evet, şöyle görüyorsunuz. Şu an böyle devam ediyor. Ee, ve burada e, lavabo bölümü yapmışlar. Hem e, bayan olsun hem erkek olsun şu taraftan ayrı ayrı yer yapılmış. Ve gördüğünüz gibi
Burada iki yüz kişi, bu mekanda iki yüz kişi oturarak kolay bir şekilde yemeğini yiyebilir yani.
evet.
Yani burada sadece gerekli olan sadece bir fotoğrafçı, bir aşçı. Başka hiçbir ihtiyacınız yok. Diğer şekilde ufak tefek tabii bir şeyler olur. Yani elimizden geldiği kadar fiyatları düşük tuttuk. Doğubayazıt halkı biraz daha böyle ayağa alışsın. Yani bu sezon güzel geçsin. Tabii bu sezonu yeni geçtik. Yine diyorum, tüm Doğubayazıt halkına hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullanın.
Teşekkür ederim. Ve Doğubayazıt'ta ilk defa yer açılan yer burasıdır.
Doğrudur.
Başka bir yerde yok zaten.
Doğu, Doğu Anadolu bölgesinde tekiz şu an dekor ve dekorasyon olarak. Çünkü ya tüm davet evlerindeki bütün e, ayrıntılara kadar baktık, araştırdık, her şeye baktık. Yani fazlasının fazlasını getirdik abi.
Çok teşekkürler. Evet arkadaşlar, burası komple hepsi gösterdik. Ee, ve şimdi burayı kapatacağız. Başka burada bir diyeceğim var mı?
Yok abi, teşekkür ederim yani.
Kendinize çok iyi bakın. Doğubayazıt'a selamlar.